Afiyet olsun. Ortağım, işler kesat.
Hmm, kesat tabii ya. Sana kaç kere dedim şu dükkanda lahmacun yapalım, Adana Urfa koyalım dedim. İşin gücün Şangay. Ayrıca sen kesatı ne ara öğrendin lan?
Geçen Yaren'den duydum. Kesat yanlış kelime.
Yarın da yanlış olmaz. Kesat şey işte. İşte sinek avlıyoruzla aynı şey.
Sinek?
He sinek. Oğlum uçar ya bız bız bız. Çitler öldürürsün. Hani o kadar iş yok ki dükkanda. Onunla uğraşıyorlar, sinekle uğraşıyorlar anlamında.
Anladım.
Emin misin?
Evet.
Hadi ben kaçtım.
Ortam nereye? Kasayı bırakma.
İşine bak işine.
Ho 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 ho.
Ay, aman sakın bayılmayın lütfen.
Hoş geldiniz Umay Hanım.
Hoş bulduk.
Ne alırdınız?
Ha, bugün karnımı değil, ruhumu doyurmaya geldim Şanlı Bey. Bana meditasyon yapmayı öğretir misiniz?
Ho! Tai Chi insanı bebek kadar esnek, amele kadar kuvvetli yapar Umay Hanım. Şimdi derin bir nefes alıyoruz ama çakralarımız açık.
Siz bunları nereden biliyorsunuz Şanlı Bey?
Askerde. Askerliği Shaolin Tapınağı'nda yaptı ben. Rahip postasıydı. Çok rahat etti. Rahip bensiz ayine bile gitmezdi. Umay Hanım, şimdi eller böyle.
Ay ben yapamayacağım galiba.
Kararlı olun, yapabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ana manzarayı kes, kattı manzara.
Lan bu ne? Dükkanın iyice çıktı ha.
Bu Tai Chi. Kung Fu'nun meditasyona yönelik olanı. Vuruşlar fiziksel güç yerine chi denilen bir güçle yapılıyor. Ayrıca kata Japonca'da dans demek, Çinliler bu kelimeyi asla kullanmıyorlar.
Peki sen bunları nereden biliyorsun?
Hadi yavrum cilala parlat, cilala parlat. Allah yardımcın olsun.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?